Evet değerli arkadaşlar, telefon çekimi durdurduğu için bu soru yarım kaldı. Bunu bir daha baştan okuyacağım. Bir marketin bir günde sattığı meyve sularının ÇTL tablosu yukarıda verilmiştir. Buna göre satılan meyve sularının sıklık tablosunu oluşturun demiş. Şimdi birlikte bakalım. Ne demiştik? Her beşli grup ta bir tane yatay çizgi olur. Bu o grubun 5 tane olduğunu hızlıca okumamızı, anlamamızı sağlar. Hemen ne yapalım? Sıklık tablomuz için önce bir sütun isimlerimizi yazalım. Meyve suları ve adet. Bunlar bizim sütun isimlerimiz. İşte şimdi de satır isimlerine geldi. Vişne, portakal, şeftali, kayısı ve karışık diyelim şöyle. Şimdi meyve isimleri bunlar. Vişne kaç tane? 5, 3 daha 8 adet. Portakal 5, 10, 15, 16 adet. Şeftali 5, 2 daha 7 adet. Kayısı 5, 10 adet. Karışık da 5, 10, 14 adet. İşte arkadaşlar biz şu an ne yaptık? Sıklık tablomuzu oluşturmuş olduk. Gelelim bir başka soruya. Bir öğretmen okulundaki 5. sınıf öğrencilerine sorduğu en sevdiğiniz renk hangisidir sorusuna aldığı cevaplara göre aşağıdaki tabloyu oluşturmuştur. Buna göre yukarıda verilen tabloya göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Arkadaşlar soruları ben okuyacağım. Siz tabloya bakın. Direkt yakınlaştırıyorum o yüzden biraz. Şimdi biraz düzeltelim şöyle. Tamam. A şıkkında ilk sorumuz en çok sevilen renk hangisidir? Zaten mavi olduğu belli. B şıkkında en az sevilen renk hangisidir demiş. Mor renk. 3 tane görüyorsunuz. Toplam kaç öğrenciye soru sorulmuştur diyor. Burada arkadaşlar bakın bu sorunun cevabını bulmak için buradaki bütün çizgileri toplamanız lazım. Hemen toplayalım. Önce beşlikleri bir toplayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. 55, 4 daha 59, 3 daha 62, 2 daha 64, 4 daha 68, 70, 71, 74. Eğer bir işlem hatası yapmadıysak 74 kişiye sormuşlar arkadaşlar. Hangi renkleri sevenlerin sayıları birbirine eşittir demiş. Bakalım. Burada hemen dikkatim benim yeşille turuncu çekiyor arkadaşlar.
Bakın yeşile 12. Turuncu da 12. Başka var mı eşit olan? Ben görmüyorum arkadaşlar. Yok. Mavi sevenler moru sevenlerden kaç kişi fazladır? Şimdi mavi sevenler 5, 10, 15, 3 daha 18 kişi. Moru sevenler 3 kişi. 18'den 3 çıkardık. 15 kişi fazla. Son soru. Pembeyi sevenler sarıyı sevenlerden kaç kişi eksiktir? Pembeyi sevenler bakalım 6 kişi. Sarıyı sevenler 5, 10, 14 kişi. 14'ten 6 çıktık. 8 kişi eksiktir arkadaşlar. Şimdi geçelim örnek sorumuza yine. Sayfamızı ayarlayalım. Evet değerli arkadaşlar. Bir mağaza 3 farklı şubesindeki tüm çalışanların işe nasıl geldiklerini araştırarak aşağıdaki tabloyu oluşturmuştur. Yukarıda verilen tabloya göre yandaki soruları cevaplayınız. Hemen sorulara bir bakalım ne demiş. Birinci soruda ikinci şubede işe yürüyerek gelen çalışan kaç çalışan vardır? İkinci şubede işe yürüyerek gelen kaç çalışan var? Hemen burada ne yapacağız? Bir ikinci şubeyi bulacağız. Bulduk. Bu sütun ikinci şubeyle alakalı. Bize yürüyerek geleni soruyor. Yürüyeni de bulacağız arkadaşlar. Şunlar yürüyerek gelenler. Hem ikinci şubede hem de yürüyerek gelenlerde ikisinde birden taralı olan kim arkadaşlar? Bakın burada hemen kendisini gösterdi zaten. Şu 6 kişi nedir arkadaşlar? İkinci şubede yürüyerek gelenleri gösterir. B şıkkındaki soruya bakalım. Üçüncü şubede işe otobüs ile gelen kaç çalışan vardır? Üçüncü şubeyi bulduk. Otobüsü de bulduk. Kaç kişi var arkadaşlar? 4 kişi var. Değil mi? C şıkkına baktım. İşe dolmuş ile gelen toplam kaç çalışan vardır? Burada bakın bir şey var. Burada şubeden hiç bahsetmiyor. Sadece dolmuş ile gelenleri soruyor. O zaman bize düşen bütün dolmuşla gelenleri toplamaktır. Eşittir diyelim. Aralarına artı koyuyorum şöyle. 4, 2 daha 6, 7 daha 13 kişi vardır dolmuşla gelen. Şubeden bağımsız düşünüyoruz bunu. Şube ismi söylememiş çünkü. Sadece dolmuşla gelenler demiş. Evet. D'deyiz. İşe otobüsle gelenlerin toplam sayısı işe yürüyerek gelenlerin toplam sayısından kaç fazladır? Yine şubeden bahsetmiyor. Sadece otobüsle gelenlere ve yürüyerek gelenlere bakacağız. Arkadaşlar otobüsle gelenleri hemen bir toplayalım şurada.
8, 5 daha 13, 4 daha 17 kişi. Yürüyerek gelenleri sormuştu bir de. 3, 6 daha 3, 6 daha 9, bir daha 10 kişi. Kaç fazladır? 7 fazladır arkadaşlar. Otobüsle gelenler yürüyerek gelenlerden. E şıkkında birinci şubede çalışan kaç kişi vardır? Şimdi arkadaşlar dikkat edin, bu sefer de hiç vasıtalardan bahsetmemiş. Sadece şubeden bahsetmiş. Kaçıncı şubede bir daha hatırlayalım onu. Birinci şubede demişti. Burada vasıtanın şekli önemli değil. Birinci şubenin tamamını ele alıyoruz. Yani 8, 4 ve 3'ün toplamını ele alacağız. O zaman bunun cevabı ne olur arkadaşlar? 8, 4 daha 12, 3 daha 15 kişi olur. Üçüncü şubede çalışan kişi sayısı ikinci şubede çalışan kişi sayısından kaç eksiktir? Yine vasıtalardan bahsedilmiyor. 3 ile 2'yi karşılaştırın diyor. Hemen 3'ü bir toplayalım şurayı. Şu bir silelim bir saniye. 3 ile 2 demişti. 3'ü bir toplayalım. 4, 7 daha 11, 1 daha 12 kişi 3'te var. 5, 2 daha 7, 6 daha 13 kişi de ikinci şubede var. O zaman arkadaşlar kaç fazladır? 1 fazladır. Bize fazlayı mı soruyordu? Bir daha bakalım. Kaç eksiktir diyor. O zaman ikinci şube 1 eksiktir diyeceğiz arkadaşlar. G şıkkında bu 3 şubede toplam kaç kişi çalışmaktadır? Güzel. Yine vasıtalarla işimiz yok. Bunların tamamını soruyor bize. Birinci şubenin toplamını bulalım. 8, 4 daha 12, 3 daha 15. 5, 2 daha 7, 6 daha 13. 4, 7 daha 11, 1 daha 12. Toplamı sorduğu için bunları da toplayacağız arkadaşlar. 15, 13 daha 28, 12 daha 40 kişi varmış toplam. Evet değerli arkadaşlar. Böylece konumuzun sonuna geldik. Bir dahaki matematik dersinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.